Imposter'ım. Hemen şöyle gelelim. Çat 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 çat. Gebereceksin. Şöyle ben de şurada görev yapmış taklidi yapalım. Tamam. Yaptım görevimi. Ben bir olur sanıyorum ya. Şu adamı geberteceğim. Gel. Keşke geberseydim ya. Green deme. Adam ol lan it onu. Evet buluyor, evet buluyor. Abi default. Aa Victory'ymiş, tamam. Hemen aldık winimizi, geliyoruz. Seri katil az önce windim. Hakoza. Start diyoruz ve basıyoruz. Ha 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 ha. The Imposter olalım. Imposter'ız. Evet, çok şerefsizlik bir şey yapacağım arkadaşlar. Adamın oyunlarının ağzına edeceğim. Madem imposter değilim. Hadi bay bay. <laughs> Arkadaşlar buna şerefsizlik deniyor. Adamların oyununu bozuyorsun. Ve kaçıyorsun. Aa pim, pembişim. Pembiş. Pembişe boyar. Pembiş. Imposter. Aga be. Ama neden iyiyim? Aa, kaç kaç. Aa, bu burada çok iyi öldürüyorlar. Burada bekliyorsun, öldürüyorlar. La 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 gebertsene. Ay gebertmediler. Bir de bak biraz geç gidiyorsun. Gidiyorsun ki orada ceset buluyorsun. Aa bulamadım. Kaç. Oy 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 adamlar seri kesti seri.
Biliyor musun?
Bam. Al. Çık çık bam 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 çık çık bam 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 çık çık. Evet, ben izciyim. Evet.
Senin güzel yazdım.
Evet arkadaşlar. Bas start. Bas adamım. üç impostor oynuyor. <gasps> üç impostor çık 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 çık. Aga be. Çık. Basıyorum. Basıyorum ve Allah çıkım. İyi ki çıkmamışım ve imposterım. Arkadaşlar burada bekliyorsun. Son bir tane adam falan kalıyor. Öldürüyor. Aa bak şu kaldı ya. Öldürüyorsun, vent'ten kaçıyorsun. Biri gelmiyor değil mi? Selam, ben vent'ten geldim kanka. Ben vent'ten geldim. Adama bak. İt. Aa, pink bastım. Pink kim? Tamam, green demesin yeter. Melek birazcık abarttı ha. Meleği acilen kesmem gerekiyor. Tamam. Melek kesilecek arkadaşlar. Melek. Black. Melek. Hadi gel ben de gel beraber. Ben bitirdim. Melek kesileceksin. Bu kadar basit. Şöyle ben de yapayım. Aga be, kim bastı? Adama bak, beni sattı. Green Imposter yazdı. Evet, ben imposter olabilirim olmasına da. Aga be, şu Green'e versem var ya hala oynayabiliyormuşum.
Öldük, hemen sabotajımızı yapalım. En hızlı kim gider? Ben. Ben. Geldim bile. Yaptım, hadi bay bay. Şöyle vente girdim ve şöyle çıktım. Hadi benden bay bay. Zaten öldük, oynamamızın yapıcı yok. Start'a bastı, koş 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 koş. Koştur koşturmuş yapıştırmış. Uy. Bok gibi kıyafetim var, bir imposterım. Evet, imposterım Muhammed Muhammed Mahmudi Mahmudi. Gel lan gel, geberteceğim lan. Geber geber ha gel. Ha, geber geber geberdin mal. Oha lan kill aldı, kaç kaç kaç. Beyinsiz. Herkesin önünde kill alınır mı mal? Çok fazla kasıyor acaba neden? Şöyle kamera bende, Muhammed şurada bekliyor. Tamam, biri kameraya gelsin. Bir.
Hayvan gibi adam kestiniz.
Görmüyorlar. Impostor kesin değilim zaten. Ben ne zaman impostor oldum ki? Arkadaşlar sarı bence sattım ben sarıyı ya. Ama bu gene beni gebertecek. Görev yapmış taklidimi yapıyor. Seni o gebertsin be. Hadi bay bay. Seni bir gebertsin. Arkadan gideceğim. Arkadan baskın, arkadan baskın. Aa, bir şey yok. Kardeşim gidin de birbirimizi kes. Hemen ben şuradaki görevi yapayım. Ceset buldurmayayım, bulamadım. Hemen elektrik odasına gidiyorum. Bence ceset bulurum diye düşünüyorum. Etrafta o kadar çok... Tamam, yokmuş. Şöyle hemen görevi tamamlayalım. Dur arkadaşlar, ilk başta şunu yapacağım. Şöyle bu kolay diye yapıyorum onu. Tamam oldu. Şu görevleri gelip bitirelim, geliyorum.
Beni kesin biri kesecek. Aa. Aa. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.